Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Şimdi ise geçelim videomuza. Ada Masalı dizisinin başrol oyuncularını paylaşan Ayça Ayşin Turan ile Alp Navruz hayranlarını sevindirdiler. İkili beraber canlı yayın açarak işte böyle soruları yanıtladılar. İkilinin canlı yayındaki e, birbirlerine olan dikkatli ve samimi tavırları gözlerden kaçmadı. Bu samimilik fotoğrafları da yansıdı. Sizler için o mükemmel görüntüleri videomda toparladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.